FutbolArena ekranlarında Gündem Galatasaray Transfer programına hepiniz hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi sevgili Ali Naci Küçük'le birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Transfer programının vazgeçilmez açılışını yapalım abi. Victor Osimhen'in durumu ne olacak? El Hilal iddiaları çok fazla dillendirmeye başlandı.
Şimdi ben geçen hafta zaten, hatta bir önceki haftada tehlikeyi anlatmıştım bu programda. Nitekim de kronolojik olarak anlattıklarımızın yine doğru çıktığı bir süreç yaşıyoruz. Yani çünkü Ocak ayında Osimhen Suudi kulüplerinden gelen teklife kapısını kapatmıştı. Benim hedefim Arabistan değil demişti. Ama bugün gelinen noktada 2 hafta önce Osimhen'in verdiği yanıt, 30 milyon euro teklif eden kulüplere tarifesini belli etmesi, taksimetresini söylemesi, 45 milyon euro fiyat çekmesi ne demek? 45'i verirseniz gelirim demek.
Evet.
Ama Al Hilal yazılıyor. Neom kulübü de var işin ucunda. Masada. 45 milyon euro, 4 yıllık kontrat, 180 milyon euro maaş. Çok olağanüstü bir rakam.
Büyük para.
Kaldı ki Osimhen kalsın ya da gitsin. Hiçbir Galatasaraylı'nın ben Osimhen'e tepki göstereceğini, kızacağını düşünmüyorum. Çünkü bu adam serbest kalma maddesi olmasına rağmen, teklifler olmasına rağmen sözünde durdu. Çıkış maddesi olmasına rağmen sezonu Galatasaray'da tamamladı. Her takım arkadaşını ön plana çıkardı. Ego savaşı vermedi takım içinde. Takımın huzurunu hiçbir zaman bozmadı. Ve aynı zamanda şampiyonluk benim şahsi meselem deyip hiçbir maçta tekmeden kafasını sakınmadı.
Geri kaçmadı.
Sakatlanacağım düşüncesiyle oynamamazlık yapmadı. Geçmişte Abubakar'ın vesaire yaptığı gibi. Benim transferim var, ben bu maça çıkmam vesaire demedi. O yüzden Osimhen kalsa da gitse de alkışlanması gerekiyor. Ben hep aynı şeyi söylediğimde bana kızan Galatasaraylılar oldu. Aylardır bu programı izleyenler biliyordur. Realist yaklaşalım. Osimhen'in keyfini çıkaralım. Bu bir şans ama gitme ihtimali kalma ihtimalinden fazla demiştim. Yine aynı noktadayım. Ve bence Galatasaray Juventus'ta vesaire başa çıkabilecek noktada.
Evet.
Çıkamazsa Suudi Arabistan'a gider Victor Osimhen. O parayla da başa, kusura bakmayın ama zaten çıkılmaz.
Çıkılmaz.
Öyle bir paralar Avrupa piyasasında yok. Bugün Premier Lig kulüpleri dahi Osimhen'in maaşı yüksek diyorsa Galatasaray'ın Juventus'ta dahi baş edecek noktaya gelmesi, sağladığı başarı, Galatasaray taraftarının katkısı, maddi manevi bu sayededir.
Tabii. Bir de şunu söyleyeyim ben kendi görüşüm olarak. Osimhen'in Arabistan'a gitmesi aslında bir nevi Galatasaray için iyi de bir durum. Çünkü orada 2 sene oynayıp güzel para kazanıp tekrar Galatasaray'a dönebilir.
Dönebilir.
Avrupa'da kalsa dönmesi daha zor olabilirdi çünkü Osimhen daha geç yaşta dönebilirdi. Şimdi daha erken dönme ihtimali var.
Osimhen gitse de Gitse de ben yine Galatasaray yapacağını düşünüyorum. Sana katılıyorum. Yani Osimhen'in kariyerinde eğer ayrılırsa bir Galatasaray kısmı dönemi yine olacak.
Bu Arabistan daha erkene çekmiş olabilir onu.
Olabilir.
Buradan o zaman rotamızı Galatasaray'ın yeni forvet transferine çevirebiliriz. Romulo ismi çok gündemde. Galatasaray nasıl bir teklif yaptı? Göztepe ile görüşüldü mü maç gününde? Nasıl bir teklif yapmayı düşünüyor? Bir senden alalım. Ben de merak ediyorum.
Romulo'yu geçen hafta, hatta bir önceki hafta söylemiştim galiba. Şimdi Romulo konuşuluyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yine işin ucu Osimhen'e gidiyor.
Evet.
Bir kere Galatasaray'da bütün transfer haritasını, bütçesini, yolunu belirleyecek isim Osimhen. Çünkü transfer planlaması Osimhen'e göre yapılacak. Kalırsa ayrı senaryo, giderse ayrı senaryo. Şimdi giderse de kusura bakmayın ama Osimhen'in yerini doldurabilecek seviyede, o segmentte, o kalitede bir oyuncu bulamazsınız dünyada. Çünkü bu adam zaten dünyanın top 5 listesinde olan santraforlardan bir tanesi. Kimi getireceksiniz? Erling Haaland'ı mı getireceksiniz Galatasaray'a?
Lautaro Martinez olabilir.
Ya kolay değil bu işler. Yani o bir hayal. Osimhen giderse ayrı bir konu. Osimhen'in yerine bir yıldız transferi beklemek doğru değil.
Taraftarın Romulo ismi çıktıktan sonra öyle eleştirilere vardı. Romulo nasıl kesecek işte ama Icardi'nin döndüğünü unutuyor gibi.
Şimdi burada tamamlayayım senaryoyu. Osimhen'in yerine o kalitede birini aldığın zaman üst düzey dünya yıldızı Mauro Icardi'yi kaybedersin. Bunu Galatasaraylı yöneticilerle, Icardi'yi tanıyan insanlarla, teknik heyetle konuştuğum için söylüyorum. Icardi'yi tanımıyor musunuz? Icardi'yi unuttunuz mu? Icardi başrol olmadığı takımda kalmaz. Icardi başrol olmayı sever. O yüzden Osimhen giderse bu takımın yıldızı Mauro Icardi. O yüzden Osimhen'in yerine dünya yıldızı beklenmemeli bana göre. Çünkü Icardi yedek kalacağı takımda durmaz.
Evet.
Bunun altını özellikle çizelim. Osimhen bir fırsat transferiydi. Icardi'yi de hemen alalım dedi. Icardi de hemen alalım dedi. Bugün de alınmasını istiyordur. Ama sen kalkıp Osimhen'in yerine dünya yıldızı transfer edersen Icardi'yi kaybedebilirsin şu anda.
Bir daha bir orada şu ufak bir ekleme yapayım.
Romulo kısmı.
Bir de orada Icardi konusunda şöyle bir durum var. Icardi futboldan anlayan bir insan ve Osimhen'le birbirini tamamlanacağını düşünmüştür.
Tabii ki.
Ama tamamlayamayacak bir dünya yıldızı gelse belki ondan da rahatsızlık duyabilir. Mesela Zaha konusunda birbiriyle anlaşamayacaklarını düşünüyorlardı başta.
Tabii.
Onun da etkisi olabileceğini düşünüyorum ben.
Ya Osimhen özel bir karakterdi. Ego savaşına girmedi.
Evet.
Zaha Icardi ile ego savaşına girmişti ve takımı bozmuştu o dönem, hatırlayalım yani.
Evet.
Bu arada o kadar hararetli ki yok Icardi, Romulo, Osimhen, konudan konuya atlıyoruz.
Osimhen,
Biraz serinleyelim Dimes Cool Lime'la.
Dimes Cool Mix.
Havaların ısındığı bu dönemde harareti iyi gelir abi.
Aynen öyle. Kim nasıl içmek istiyorsa zevkine göre içebilir Dimes Cool Lime'ı. Her türlü içilecek tam bir yaz içeceği Dimes Cool Lime.
O zaman Romulo'ya geçelim.
Romulo söylemiştik geçen hafta.
Teklif var mı?
Bir düşünce var. Ama dediğim gibi bunun ne boyut ne ciddiyet kazanacağını Osimhen'in kararını netleştirecek. Ama ben hep söylüyorum, burası yorum. Icardi, Morata, Romulo üçlüsü hem Şampiyonlar Ligi için hem Süper Lig için Galatasaray adına ideal üçlüdür bana göre. Atletik, fizik gücü yüksek, potansiyelli, defans arkasına koşu yapabilecek, adam geçebilecek bir oyuncu Romulo. Genç bir oyuncu. Tabii ki orada Ocak ayında da Galatasaray'ın bir düşüncesi olmuştu Romulo ile alakalı. Göztepe'nin beklentisi 15 milyon euro. İsteyeni de olduğu için Göztepe şu anda tok satıcı kısmında.
Anderlecht 12 veriyor.
Ama eğer ki Osimhen'i alamazsa Galatasaray bunun farklı çözüm formülleri olabilir. Yani takas artı, hani hep diyorduk ya Holosko artı bir miktar para. İşte Ahmet Kutucu artı bir miktar para vesaire. Ya bunun çözüm yollarını Galatasaray oluşturabilir. Fakat Osimhen'e bağlı. Ha, bu arada Morata'yı çok devre dışı bırakıyoruz. Morata'yı çok, hani Osimhen'i, Icardi'yi gördüğümüz için Morata'yı çok unutuyoruz. Göztepe maçında bağlantı oyununda çok iyi oynadığını gösterdi Alvaro Morata. Ve karakterli düzgün bir oyuncu. Kaldı ki üst düzey. Yani Morata'yı göndersen onun sınıfında dahi oyuncuyu alabilmek için çok üst düzey paralar vermen lazım. Kaldı ki 1,5 yıllık kontratı var. Eğer kullanırsan bence Morata'yı da kadrosunda tutmalı Galatasaray. Hem Şampiyonlar Ligi için hem şampiyonluk için. Ya Juventus, Real Madrid, Atletico Madrid, Chelsea, Milan, tek bir kötü takımı yok adamın. Zaten winner. O yüzden böylesine Türkiye'ye gelmiş en kariyerli oyuncu. CV'ye baktığın zaman. O yüzden bu kaliteyi bırakmaması lazım. Galatasaray'ın bence Morata'dan da %100 çıkmaması gerekiyor. Icardi, Morata eğer alabilirse Romulo bence doğru üçlü Galatasaray için. Orayı da Galatasaray belki 15'i pazarlıkla daha da düşürebilir ya da takas formülüyle de Romulo'yu alabilir. Osimhen'in kararından sonra ben Galatasaray Göztepe hattında ilişkilerin güçlenebileceğini düşünüyorum.
Ya Romulo ile ilgili şöyle bir durum var abi. Southampton Championship'e düştüğü için direkt oraya 15'te geçme ihtimali var. Ya biraz Göztepe'nin tok satıcı olma noktası ondan kaynaklanıyor.
Tabii ki canım, zaten isteyen kulüpler de var yani, normal.
Anderlecht 12 milyon euro teklif yapmış. Yani şu an benim Göztepe tarafından aldığım bilgiler bu yönde. Alıyorum değil mi?
Sen 12'den aşağı olmaz diyorsun kısaca. <laughs>
Ben 15'ten aşağı almaz diyorum. Yani çünkü elinde kendi kulübünden 15 milyon euro verme gibi bir imkanı var. Yani ben bunu göze alıyorum Romulo için diyor Southampton'a. Niye 15'ten aşağıya veririm diye bir satış felsefesi düşünebilirler.
Hissettiklerin göründüğünden daha fazlası. Tek tuşla gezebilmek cool.
Yolda olmak daha fazlası. Dimes Cool Lime. Kafana göre mixle. Dimes Cool Lime Mix. Göründüğünden daha fazlası.
Kaleci transferinde ben artık sıcak gelişmeler bekliyorum Galatasaray'dan. Çünkü Muslera vedasını etti. Galatasaray'dan ayrılıyor. Lunin ismi şu an en sıcak isim mi?
Bir aydır falan Lunin'i söylüyorum Oblak'la beraber. Galatasaray'ın alternatiflerinden bir tanesiydi. Muslera bence doğru zamanda, doğru noktada, yakıştığı şekilde Galatasaray'a veda ediyor. Kariyeri inanılmaz. Nitekim de alkışlarla, çifte kupayla, güzel şekilde ağlayarak gidiyor. Bu da bu ayrılıkta bence Muslera'ya yakışırdı bu vedada. Çok güzel oldu. Zamanlamasını doğru buluyorum. Tabii ki Galatasaray'ın belki uzun yıllar boyunca ligi domine etmesinin en büyük gerekçelerinden bir tanesi de atanın da tutanın da üst düzey olmasıydı. Yani Galatasaray Muslera'nın konforunu 14 yıl boyunca sonuna kadar yaşadı.
Yaşadı.
Şimdi Galatasaray'ın tutanının çok iyi olması lazım. Bu noktada da Lunin ciddi adaylardan bir tanesi. Oyuncu da Real Madrid'de sürekli yedek, düzenli olarak forma giyebileceği büyük bir takıma gitmek istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takıma gitmek istiyor. Galatasaray Lunin'in ciddi anlamda düşündüğü kulüplerden bir tanesi. Galatasaray'ın da açık bir şekilde kaleci hedeflerinden bir tanesi de Lunin. Ama tabii ki alternatifleri var geniş çapta. Bakalım işte Uğurcan da bu alternatiflerinden bir tanesiydi ama orada Trabzonspor Kulübü ile Galatasaray orta yolu bulabilir mi bulamaz mı? Orası biraz soru işareti. Eren Elmalı transferinde iyi çözmüştü. Trabzonspor'un istediği rakamı da vermişti Galatasaray. Katkıyı da aldı oyuncudan. Yani Lunin Galatasaray'ın kaleci adaylarından bir tanesi. Bunu belirtmek lazım.
Galatasaray'ın listesindeki bir başka isim de Granit Xhaka, ama Xhaka Basel'in şampiyonluk kutlamasında bir şaka gidiyor ama bir şaka geliyor diye bir açıklama yaptı.
Evet.
Bu bir akıl oyunu muydu abi?
Ya olabilir yani Xhaka ülkesinin en büyük takımlarından bir tanesi. Basel. Basel'i de tercih edebilir ama Bayer Leverkusen'den kesin olarak ayrılacak. Özellikle Xabi Alonso'nun gitmesinin ardından. Zaten o yüzden babası İstanbul'a geldi. İşte Galatasaray yöneticileriyle bir araya geldi. Galatasaray maçını izledi. İşte Türkiye coğrafyasına yakın bir ülke zaten memleketleri Kosova. Karısı Türkçe biliyor. Ama Xhaka'nın istediği ücret biraz beklentisi yüksek Galatasaray'dan. Galatasaray onu istediği noktalara çekmeye çalışıyor. Yani bir tık daha Lucas Torreira'nın ücretinden bir tık daha fazlasıyla ikna etmeye çalışıyor. Kaldı ki 15 artı 10 25 milyon euro bonservis ödemiş Bayer Leverkusen kulübü. Galatasaray'ın burada teklifini hemen söyleyeyim. Lucas'a yaptığı teklif 6 milyon euro bonservis anlamında.
Şaka.
Bayer Leverkusen'e yaptığı teklif Xhaka için.
Kulübüne.
Lucas dedin de ondan.
Yani Lucas'ı 6 milyon euroya almıştı Galatasaray. Aynı bonservis rakamını Bayer Leverkusen'e sundu. Bekleyip görmek lazım ama Xhaka gelirse de Galatasaray orta sahasına gerçekten Şampiyonlar Ligi adına yapılmış bir transfer derim. Çünkü çok üst düzey bir oyuncu. Evet yaşı var belki ama hani 2 sene aynı Mertens gibi üst düzey katkı alabilir Galatasaray. Bunun da altını çizelim.
Son olarak da Barış Alper'in durumunu merak ediyorum abi. Çok fazla teklif geldiği söyleniyor. Nottingham Forest'tan, Napoli'den, Newcastle United'dan. Bu teklifler gerçek mi? Kaç milyon euro bandında teklif geliyor ortalama Galatasaray'a? Çünkü Dursun Özbek 40 milyon eurodan aşağı satmayacak büyük ihtimal Barış Alper'i.
25 milyon euroluk teklif geldi Galatasaray'a Barış Alper Yılmaz için. Galatasaray vermedi. Galatasaray'ın hedefi zaten Sayın Başkan açıkladı. 40. 40 milyon euro dedi Barış Alper Yılmaz'ın fiyatı. Ha 40 olmaz da 35. Olur. O pazarlık masasında Galatasaray'ın doğruları vesaire çerçevesinde Sayın Başkan da kulüpte değerlendirir. Ama ben şunun altını çizmek istiyorum. Çünkü bu sıcak gündem olduğu için bunu söylüyorum. Barış Alper Yılmaz için yetki verildi. Yabancı menajerlere de verildi. Ciddi teklifler var. Yani West Ham'ı, Aston Villa'sı, Napoli'si, Lazio'su, belki ileride Inter'i, Milan'ı gelebilir. Inter'i ayrı tutuyorum da Milan gelebilir. Şimdi burada ben şuna dikkat çekmek istiyorum. Osimhen kalacaksa tamam peki. Barış Alper gidebilir. Ama Osimhen gidecekse Barış Alper Yılmaz satılmamalı. Şampiyonlar Ligi'nde başarı için satılmamalı. Dördüncü şampiyonluk için üst üste Barış Alper Yılmaz bence satılmamalı. Çünkü Barış Alper Yılmaz özel bir oyuncu. Barış Alper Yılmaz Avrupa'da kolay kolay bulamayacağınız artılara sahip bir oyuncu. Final pasları, bitiricilik vesaire diyorlar. Kerem'e de aynı şeyi söylüyorlardı. Benfica'da neler yaptığını izliyoruz her hafta. Şimdi Barış Alper Yılmaz bir kere artıları, fiziği güçlü, istikrarlı, sakatlanmaz. Senede en az 45-50 maç oynar. Böyle bir oyuncu nasıl bulacaksın? Farklı oyuncular ama Leroy Sané, konuşulan Leroy Sané Manchester City'den İngiltere'de çok maç oynanıyor diye ayrıldı adam.
Hiç.
Şimdi Barış Alper'le Sané'yi kıyaslamıyorum ama Barış Alper'in profesyonelliği, istikrarı vesaire çok başka bir seviye. Şimdi final bitiricilik pasları vesaire diyorlar. Ya bu çocuk 3 sene evvel Keçiören Gücü'ndeydi. Ne noktaya geldi ya 3 senede? İnanılmaz bir gelişim. Çalışmayla Barış Alper Yılmaz Messi demiyorum. Ama Barış Alper Yılmaz Avrupa'da bu özelliklerde kolay kolay bulamayacağım bir oyuncu. Çok güçlü. Bütün büyük maçları Okan Buruk neredeyse Barış Alper Yılmaz'la çözdü ya son yıllarda. O gücüyle, o fiziğiyle yıktı bütün stoperleri kim olursa olsun karşısında. O yüzden bence Galatasaray Barış Alper Yılmaz'ı Osimhen'i alamayacaksa satmamalı. Ben bu görüşteyim.
Peki abi, eklemek istediğin herhangi bir şey yoksa programı kapatıyorum. İzleyicilerimize hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmelerini ve yorum yapmalarını rica ediyoruz. Görüşleri bizim için kıymetli. Transfer döneminde de transferle ilgili sorularını bekliyoruz. Ali Naci Küçük cevaplayacak onları her hafta burada. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.